Mert'im, sana anlatmadığım bir hikaye var.
Ne hikayesi dede?
Bu hikaye benim dedemden babama geçti. Babamdan da bana. Şimdi de sana geçsin istiyorum.
Ne ile alakalı?
Eski yıllardaki bir kara kuzu ile.
Ne? Kara kuzu mu? O ölmedi mi? Ya oğlum bu saatte markete mi çıkılır? Kafayı yiyeceğim, yağmur da yağıyor ya. Üf. Lan o da ne? Oğlum ayin mi yapıyorsunuz? Bu ne lan?
Kayıp mı oldun küçük kuzucuk?
Kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur.
Oğlum ne?
Ya bu ne?
Kadın patladı. Ne yapmalıyım? Hayır, oraya gidemem. Oraya gidemem. Kaç. Kaç, eve kaç. Eve kaç. Gördüğümü unutmalıyım. Aman Allah'ım, az önce ben ne gördüm?
Evladım, sen de mi gördün onu?
O kuzunun yeşil gözleri sanki ruhumu izliyordu. Benim yanımda bir kadını patlatmıştı.
O kuzuyla ilgili bir anımı sana anlatmama izin ver. Bundan elli beş yıl evvel bir yemek masasında oturuyorduk. Annem kuzu şiş yapmıştı. Yemeği yedikten altı saat sonra tekrar acıktım ve mutfağa gittim. Ah oğlum, ne acıktım ya. Bir gideyim. Dışarısı da çok yağmurlu. İnelim bakalım ya.
Lan!
Bu ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur.
Lan ne oluyor? Annemleri uyandırmalıyım. Koş! Uyanın!
Uyanın! Uyanın! İşte böyle oğlum.
Gerçekten garip bir hikayeymiş.
Lan eşşoğlu eşeği memesi, neredesin?
Buradayım baba.
Kartımdan iki bin küsur para çekilmiş. Yok kahvesi mi ne lan bu? Beni batırmaya mı çalışıyorsunuz lan siz?
<laughs> Diğer yerlere çok gülmedim hani hep aynı şeyler diye ama bak şu kısmı iyi oğlum.
Oğlum.
Gerçekten garip bir hikayeymiş.
Lan eşşoğlu eşeği memesi, neredesin?
Buradayım baba.
Yok kahvesi.
Kartımdan iki bin küsur para çekilmiş. Yok kahvesi mi ne lan bu? Beni batırmaya mı çalışıyorsunuz lan siz?
<laughs> Elinize sağlık.